Çok değerli sunumlar dinledik. Eminim bu oturumda aynı derecede tatmin edici olacak. Beni buraya getiren tabii sanırım kitaplarla ilişkim olduğu akla gelebilir ama pek de öyle değil. Özbek tekkeleri de yani epey burada öğrenmemi ne diyeyim, meşrulaştıracak bir ilgi alanım oluyor. Onun için sizlerle beraber olmaktan ben çok memnunum. Hemen fazla sözü uzatmadan Didar Ayşe Akbulut'un Bir Tekkenin 40 Ambarı, Özbekler Tekkesi'nde Mahfuz Yazma Eserleri dinlemek sözü kendisine veriyorum. 15 dakika biliyorsunuz sunum süresi. Vahşice bir şey, onun da farkındayım ama <laughs> uyarılmış bulunuyorum.
Toparlamaya çalışacağım hocam. Teşekkür ederim. Evet, merhabalar tekrar. Benim bugün bahsedeceğim Sultantepe Özbekler Tekkesi'ndeki 35 parça yazma eser ve evrak, tekkenin son şeyhi Necmettin Efendi'nin oğlu Ethem Özbek Kangay ve ailesinin muhafazasında. Bunlar 2009 yılında ilk defa Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün teşebbüsüyle numaralandırılmış ve kayıt altına alınmış. Fakat şimdiye kadar bir çalışmaya konu olmamıştı. Osman Sacit Hocam ilk olarak bu kataloglama çalışmasına başladı. Ben de onun bıraktığı yerden devam etme fırsatı buldum. Bunun için de Ömer Koçyiğit Hocama teşekkür ediyorum ayrıca. Koleksiyonda yazma eserlerin yanı sıra tekkenin şeyhlerine ve belki bazı müridana ait şahsi evrak, dua, güfte mecmuaları, kişisel not defterleri de bulunuyor. Eserlerin birçoğu cildini kaybetmiş ya da sonradan sayfaları karışık ve yanlış dizilerek ciltlenmiş. Yine birçok metnin başından ve sonundan eksik varakları var. Bu da isim, müellif, istinsah tarihi gibi bilgilerin tespitini tabii çok zorlaştırıyor. Keza eserlerin çoğunda çeşitli derecelerde böcek ve nem hasarı mevcut. Bugün kısaca bu yani mütevazi sayılabilecek koleksiyondaki eserleri türlerine göre tanıtacağım ve dikkat çeken bazı eserler üzerinde duracağım. Bir tekke koleksiyonundan beklenebileceği gibi eserlerin önemli bir kısmını dua ve salavat mecmuaları teşkil ediyor. Bunların hemen hemen tamamı tarihsiz ve isimsiz. Dolayısıyla tarihselleştirmek pek mümkün değil. Fakat az da olsa istisnalar da var. Bunların ilki 18. yüzyıl Halveti meşayihinden Fatih'teki Tahir Ağa Tekkesi'nin şeyhi ve Uşakiye'nin Salahiye şubesinin kurucusu Abdullah Salahi Uşaki'ye atfedilen bir salavat-ı şerif metni.
Abdullah Salahi Uşaki 18. yüzyıl tasavvuf tarihinin çok önemli şahsiyetlerinden biri. Halveti Şeyhi, Uşaki Şeyhi fakat aynı zamanda Nakşilik, onun yanı sıra Celveti, Bektaşi, Bayrami, Sadi, Kadiri, Mevlevi ve Gülşeni intisapları olduğu da rivayet ediliyor ve bu sebeple de Cami Turuk diye anılıyor. Salahi Efendi'nin ismine koleksiyonda bir yerde daha rastlıyoruz. Bu sefer sayfaları hayli karışık bir mecmua içinde bir köşeye iliştirilmiş bir notta 13 tarikatın nüzurat sayıları verilmiş ve bu bilginin Şeyh Salahi Efendi'den aktarıldığı, duyulduğu altına not olarak düşülmüş. Salahi Efendi Özbekler Tekkesi'nin kurucu şeyhi olarak bilinen Şeyh Seyit Abdülekber'in çağdaşı. Aralarında bir tanışıklık, irtibat var mıydı? Bunun hakkında şu an bir şey söyleyemiyorum. Dolayısıyla bu yazmanın, bu ikinci mecmuanın da tekkeye nasıl geldiğini söylemek kolay değil. Fakat her halükarda bu koleksiyondaki en erken tarihli eserlerden biri. Yine dikkat çekici bir başka dua metni Heykelül Feres başlıklı. Bu Hazreti Peygamber'in atlarının isimlerini içeren bir dua ve duanın altındaki notta da gazilerin, Balkanlarda gazilerin bu duayı teberrüken atlarının boyunlarına hamail olarak astıkları not edilmiş. Bu bilginin ve muhtemelen de duanın meşhur Bosneli Ali Dede'nin yazdığı bir nüshadan istinsah edildiği belirtilmiş bu notta. Bu duayı içeren mecmua, 4 numaralı yazma da bir başka yine dikkat çekici metin İdrisi Bitlisi'ye atfedilen bir 40 hadis tercümesi. Bu muhtemelen eğer doğruysa İdrisi Bitlisi'nin Türkçe tek metni. Başka bir nüshanın başında bir mukaddime var ve o mukaddimeye istinaden İdrisi Bitlisi'ye atfediliyor. Bu yayınlanmış. Burada da kendine yol bulmuş. Nereden yol buluyor bu mecmuada? Bu yazma 4 tek elden çıktığı anlaşılan bir mecmua. Bahsettiğim Heykelül Feres, 40 hadis tercümesinin yanı sıra Birgivi Vasiyetnamesi'nin 17. yüzyıldan bir Türkçe tercümesi, Moralı Bahdi'nin tercümesi, Akaid-i Rumi Efendi diye bilinen yine meşhur bir akaid metninin manzum Türkçe tercümesi, Bursalı Hayri Bey'in bir naatı ve çeşitli vesilelerle okunacak duaları ihtiva ediyor. 72 varaklık bir mecmua. İki yerdeki nottan bunun buradaki eserlerin önemli bir kısmının Fatih 5379 numaralı mecmuadan doğrudan istinsah edildiği anlaşılıyor. Peki kim bu mecmuayı istinsah eden? Çok yüksek ihtimalle Tekkenin şeyhlerinden Mehmet Sadık Efendi'nin oğlu ve İbrahim Ethem Efendi'nin küçük kardeşi Mehmet Salih Efendi. İki ipucu var buna dair. Birincisi bu Heykelül Feres'in sonunda gördüğümüz küçük Salih imzası. İkincisi ise koleksiyonda tek başına duran 6 varaklık başka bir eser. Bu da Kasidetül Dimyatiye diye Şeyh Nurettin Dimyati'nin Esma-ül Hüsna'ya dair bir kasidesi. Bunun sonunda bir ketebe görüyorsunuz. Ketebede Mehmet Salih Efendi kendi ismini ve istinsah tarihini açıkça yazmış. Yazı ve yazmanın diğer hususiyetleri yazma dörtle paralellik taşıyor. Bu yüzden buradan yola çıkarak bu yazma dördün Fatih 5379'dan büyük oranda istinsah edilmiş yazmanın Mehmet Salih Efendi'nin kaleminden çıktığını düşünmek çok abes olmaz diye düşünüyorum. Bu tür dua ve salavat mecmualarının yanı sıra tabii önemli bir yer tutan bir diğer başlıkta koleksiyonda şiirler ve çeşitli türlerde manzumeler. Tabii şiirler, ilahiler, kıtalar, manzumeler hemen hemen her, yani üç varaktan birinin bir kenarında, köşesinde mevcut. Ama bunların dışında müstakil eser olarak sayabileceklerimiz arasında bir Gülistan nüshasını gösterebilirim. Başı ve sonu eksik bir nüsha, fakat büyük ölçüde tam bir nüsha. Burada bir mühür görüyoruz. İbrahim Ethem'in koleksiyonda İbrahim Ethem'in olduğunu, Şeyh İbrahim Ethem'in olduğunu düşündüğüm üç mühür var. Bu onlardan biri. Gülistan'la beraber Kemal Paşazade'nin Gülistan'a nazire olarak yazdığı yine bir Nigaristan'ını manzum eserler arasında sayabilirim. Sadi tabii çok popüler bir isim. Gülistan'ın yanı sıra Bostan üzerine 16. yüzyılda yapılmış bir Türkçe şerh. Şemi Mustafa Efendi'nin şerhi yine müstakil olarak sayabileceğimiz eserler arasında ve bunlar tabii Farsça edebiyatın klasikleri. Fakat şiirler arasında benim en dikkatimi çekenlerden biri, belki de en dikkatimi çekeni Bidili Dihlevi'nin gazellerini içeren 11 varak. Bunlara cilt demek zor, ciltlenmiş halde değiller. Belli ki yani başka büyük bir ciltten kopmuş, parçalanmış durumdalar. Bidili Dihlevi Sebki Hindi'nin meşhur şairlerinden. 17'nin sonu 18. yüzyılın başlarında. 19. yüzyılda Osmanlı dünyasında da popüler olmuş. Bu nüsha ne kadar eski bilemiyorum ama yani Hintli bir Farsça yazan şairin eserlerini Özbekler Tekkesi üzerinden takip ediyoruz.
Son olarak çizgili kağıtta olduğu için ve yazı karakteri itibariyle muhtemelen daha geç dönemden bir başka mecmuada da bir dizi kanto kaydedilmiş. Bu kantolardan bir kısmı, en azından bir tanesi tespit edebildiğim kadarıyla repertuara girmiş. Gönül hayli demdir sana güzelim müştak mısrasıyla başlayan. Bu kantolar yani şairin kendi elinden çıkmış gibi duruyor. Çünkü burada daha az belli oluyor ama müsvedde halinde belli ki yazmış. Tespit edemedim şairini, müellifini ama kanto yazdığı bilinen varsa tekkenin meşayih yahut müridanından o yol gösterici olabilir. İsmi müellifi tespit edilen eserler arasında Gülistan'ı, Nigeristan'ı saymıştım. Tabii onların ötesinde tasavvuf ve nakşi literatürü çok önemli bir yer tutuyor. Reşatül Aynül Hayat, Vaiz-i Kaşifi'nin eksik de olsa bir nüshası mevcut. Yine İmam Rabbani'nin Mükaşefat-ı Gaybiyesi birinin bir nüshası var. Abdullah Ensari El-Herevi herhalde sayı itibariyle en popüler isim diyebiliriz. Üç eserini tespit edebildik. Münazara-i Dilucan, Zadül ve Zadül Arif ve üçüncüsü Makalat. Bu Makalat Herevi'nin Nizamül Mülk'e ithafen yazdığı bir eser. Koleksiyondaki 1200, geri nasıl geliyorum? 1241 tarihinde tamamlanmış. Katiplerin ismi İbrahim ve Molla Maksut. Özür dilerim, 1261 tarihli İbrahim ve Molla Maksut. Bu İbrahim muhtemelen aynı sayfadaki mührün de sahibi İbrahim Ethem olsa gerek. 1262 tarihli bir mühür. Daha enteresan olanı burada İbrahim Ethem Efendi'nin Seyyid İbrahim Ethem olarak ismini yazmış olması. Şimdi bu seyitlik mevzusu, ben İbrahim Ethem Efendi diye bunu düşündüm. Ama tabii seyitlik mevzusu üzerinde durulması gereken bir şey. Etraftaki karalamalar da yine muhtemelen onun İbrahim ismini çeşit çeşit yazmış. Sufi literatüründen bir diğer dikkat çekici eser Sufi Allahyar'ın, yine 18. yüzyılın başlarından meşhur bir müellif. Muradul Arifin adlı eseri, bu yine Farsça. Bu görebildiğim kadarıyla Türkiye kütüphanelerinde henüz başka bir nüshası tespit edilmemiş bir eser. Bu bakımından da yani 30 parçalık bir tekke koleksiyonunun nelere kapı açabileceğini gerçekten gösteriyor.
Burada yani üzerinde durmadığım tabii Aziz Nesefi'nin Zübdetül Hakaik'ı, iki tane Kasidetül Bürde tercümesi ve şeyhleri, diğer dini ve tasavvufi literatür arasında adı zikredilmesi gerekenler başlıklardan. Daha beklenmedik belki bir başlık, bir ilmi hesap metni. Risale-i Şeyh Garsettin diye bilinen metnin 16. yüzyıldan Derviş Lütfi tarafından yapılmış bir tercümesi, Türkçe tercümesi. Başında ve sonunda eksik varaklar var ama onun dışında büyük ölçüde tam bir nüsha. Yani işaret ettiğim gibi eserlerin çoğunda tarih ve istishab bilgilerini tespit etmek çok mümkün değil. Fakat yine de özellikle sabık şeyhlere aidiyeti tespit edilebilen bazı defterler ve tek evraklar var, varaklar var. Dediğim gibi Mehmet Salih Efendi'nin bir mecmua istinsah ettiğini düşünüyorum. İbrahim Ethem Efendi'nin bu Herevi'nin makalatını istinsah ettiği tespit edilebildi. Bunların dışında bu yukarıda bahsettiğim Gülistan nüshasının içinde ki bu Gülistan nüshası İbrahim Ethem'in yine mührünü taşıyordu. Tek bir varakta bir Çağatayca beytin, Çağatayca olduğunu tahmin ediyorum, Burcu Hocam da sağ olsun yardımcı oldu. Çağatayca metnin Türkçe gramatik ve anlam açıklaması var. Yani hatalı olma ihtimali yüksek olmakla birlikte engi kenge engiken başın yerge ergünce, kangay kanga kangayken başın köke dikünce, yani kısaca tevazu gösterene tevazu göster, başın yere eğince varıncaya kadar, tekebbür edene de tekebbür et, başın göğe erinceye kadar manasına geldiği de yan tarafta açıklanıyor. İbrahim Ethem Efendi'nin Çağataycı'yla uğraştığı biliniyor. Ona veya belki oğullarından birine ait bir sayfa olsa gerek. Burada Mehmet Sadık Efendi'nin çocukluğundan bir meşk sayfası. Hocası Muallim Rakım için yazmış. Altında da sınıfı Rabi Şakirdan'ından Mehmet Sadık diye imzalamış. Son olarak Osman Sağcı Hocam bahsetti. İcazetnameler. İki tane icazetname var koleksiyonda. Birincisi bu İbrahim Ethem Efendi'nin Mekke'deyken aldığı icazetname. Bağ Alevi mühürlü. Cemalüley Bağ Alevi. Bu yani tabii Balevi'nin kendi silsilesi de geçiyor icazette. 19. yüzyıl Nakşi çevrelerini, Mekke'deki Nakşi çevrelerini tanımak için de önemli bir metin olduğunu düşünüyorum. İkincisi de yine İbrahim Ethem Efendi'nin oğluna verdiği, Sadık Efendi'ye verdiği icazetnameydi. Bu icazetnamenin sonunda, devamında daha doğrusu Türkçe bir metin başlıyor. Osman Sacit Hoca bahsetti. İcazetnamenin başında Reşahat'ın Kelam-ı Kutsiye'ye dair kısmı vardı. Bu devamındaki metin, bu Kelimat-ı Kutsiye'ye dair kısmın Türkçe tercümesi ve alttaki şu en sonda ketebe kaydı gibi olan yerde Üsküdar'da Sultan Tepesi'nde Özbekler Dergahı Şeyhi Reşadetli Necmettin Efendi'nin nezdindeki Tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye'ye ait Farsça bir yazma eserden Necmettin Efendi'nin vaki arzusu üzerine Hacegen tarikatının esası olan 11 kelimenin delalet ettiği manaları gösteren kısmı tarafımızdan tercüme edilmiştir. Minallahi tevfik diye 5 Nisan 1965 tarihli. İsmi maalesef okuyamadım fakat Mevlevi muhterem. 1965 tarihli, muhtemelen de koleksiyondaki böylelikle en yeni tarihli, en geç eser olsa gerek. Bir Mevlevi müntesibinin tercümesi. Teşekkür ederim hocam. Benim sunumum burada bitti sayılır. Tekkenin şeyhlerinden, muhtemelen şeyhlerin ailelerinden, dervişhandan yahut yolu bir şekilde tekkeye düşmüş insanlardan izler taşıyan bu eserler, yazmalar, mecmualar, defterler, hurde, varaklar, müsveddeler tekkenin birkaç yüzyıllık tarihinin en somut şahitlerinden bazıları olarak da projenin önemli ayaklarından birini teşkil ediyor. Onlarla uğraşma fırsatı bulduğum için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun dinlediğiniz için.